Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula'da deste açılımı yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deste açılımı yapacağız. Öncelikle ben birden başlamak istiyorum. bire girene kadar. Evet, ikinci de girdik, çok mükemmel. Arkadaşlar Zula bize verdiği destelerden, yani verdiği özel teklifi aldım. Şu özel teklif hemen göstereyim. Arkadaşlar mükemmel bir özel teklif. Öncelikle bunu e, dokuz doksan dokuzlu aldım. Ondan sonra bir küçüğünü aldım arkadaşlar. Param ona etti. Neyse. Bunları aldım ve üç adet her şeyden geldi. <clears throat> Yani bayağı güzel bir teklif verdi bize Zula. Dedi ki al dedi kardeşim dedi, mükemmel şeyleri vereyim sana dedi. Arkadaşlar öneriyorum almanızı, kesinlikle alın. Ben aldım, pişman olmayacağıma eminim gibi hissediyorum tabi. Şimdi en üstten başlayacağım abi. <clears throat> Hem de en üstten değil, en alttan başlayacağım. Öncelikle birden başlayalım. Tümü destansı Glock on sekiz destesi. Yani ben Glock on sekiz, Glock on sekizim sınırsız arkadaşlar. Transform desen geldi. Çok güzel oldu benim için. Çünkü arkadaşlar bir dakika hemen silahlara Glock on sekizimize gidelim. Desen, transform desen ve harika bir şekilde arkadaşlar transform desenimizi takmış olduk. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeniden destelerimize geldik ve yeniden ikinciyi de açıyoruz. Bu e, birinci sunucuda Glock on sekizleri açacağım. Glock on sekize yeniden transform üst eklenti geldi ve bir tane kuantum geldi arkadaşlar. Grafit kuantum susturucu geldi. Çok güzel oldu. Bu arada transform dizmiş olacağız büyük ihtimalle. Evet, şurada silahlar. Glock on sekiz üst eklentisini de takalım. Çok güzel bir şekilde ön eklentisi de zaten Quantum Terminator susturucu. Ee, şöyle transform kill sayısını da taktıktan sonra harika bir arkadaşlar Glock on sekizim oluyor. Hemen desteğe geçelim yeniden şöyle. <clears throat> Son açıyorum bir, birinci sunucuda. Bakalım güzel bir şey arıyorum ve arkadaşlar aradığım şey geldi Glock on sekize. Normal siyah susturucu geldi. Harika oldu bu benim için. Çünkü siyah susturucu benim sade her zaman daha çok hoşuma gider. Ve Glock on sekizimi gerçekten bu destelerle dizmiş oldum. Dediğim gibi bu özel teklifi almayı unutmayın. Bu arada sponsorluk falan yoktur zaten. Benim kanalıma sponsorluk verecek değiller ya falan diyeceğim ama. Neyse geçelim öyle şeyler. Arkadaşlar çok güzel dizdik. Hadi diğer destelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, sunucumuzlara geldik. Ben e, Trabzon'da yaşadığım için altmış bire gireceğim. Hemen şöyle altmış bire girdim. Ondan sonra desteler geldim. En aşağı geldiğimde M dokuz üç R destesi var arkadaşlar. Bende M dokuz üç R yok ama kullanabilir miyim bilmiyorum. Kullanmayabilirim. Hemen şöyle açalım abi. <clears throat> Galaktik desen geldi arkadaşlar. Güzel bir desen. Yeni geldiğini hatırlıyorum yani en son gelen desen diye hatırlıyorum. Hemen ikincisini açalım abi. Evet arkadaşlar, ikincisini de açtık. Bundan da Terminator Transform ve e, işte alev değiştirici, lazer falan geldi. Bunları kullanmıyorum zaten. Şöyle hemen üçüncüyü de açalım abi. <clears throat> Ez abi M dokuz dışarıda çok beklediğim bir performans vermedi gerçekten. Ee, şöyle geri diyelim abi. Bundan sonra bir ee, otuz dörde gidelim, İstanbul'a gidelim. İstanbul yine bizi coştursun abi. Buradan ben ee, İstanbul'a geldiğim için M P T yetmiş altı destesini açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi harika bir özel teklif, gördüğünüz üzere M P T yetmiş altıma Quantum kabus susturucu geldi. Yani ee, Quantum her türlü geliyor arkadaşlar ve ben artık sevinmiyorum çünkü bu, e, hesabımda bayağı bir Quantum var, o yüzden sevinmiyorum. Ama siz bunu aldıktan sonra fena sevinebilirsiniz arkadaşlar, çünkü genellikle e, on on beş yirmi tane belki de Quantum çıkarabilir, çünkü hepsinden destansı çıkıyor arkadaşlar. Terminator desenli <clears throat> e, M P T yetmiş altıya Quantum kabus susturucu geldi. Çok güzel arkadaşlar, efsane şeyler geliyor, devam ediyor. Şöyle yeniden açalım abi. <clears throat> Normal e, siyah olabilir bak, siyah normal susturucu ve galaktik desen geliyor arkadaşlar, çok güzel. Galaktik desen ile galaktik süngü geliyor. E, M P T yetmiş altı ama bakacağım ama benim M P T yetmiş altı şuralarda bir yerlerdedir. Aynen burada abi. E, galaktik desen, e, transform üst eklenti ve bunu da taktığın zaman efsane bir şekilde oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir M P T yetmiş altı. Büyük ihtimal bunu alırım bir haftalığına falan, kullanırız bunu da. Hemen diğer destelere geçelim arkadaşlar. Evet, destelerimize geldik. Son M P T yetmiş altı destemizi açıyoruz. Ve arkadaşlar e, yine galaktik desen geldi ve transform süngü geldi. Çok önemli değil süngü falan arkadaşlar. Ben genellikle silahları sade şekilde kullanmaya çalışırım. Ön eklenti, üst eklenti ve e, arkadaşlar e, desen lazım bana. <clears throat> Bu sunucudan çıkalım abi. E, <clears throat> başka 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 başka. Şöyle kırk sekizde açalım arkadaşlar. Çok bir şeyim, kültürüm yoktur öyle. Burada da ben A W P destesi açacağım. Bakalım neler çıkacak. Hemen açalım arkadaşlar. Ee, Galaktik desen çıktığını çok iyi abi. Galaktik desen çıkmaz çok iyi oldu. Bir daha açalım. Bir tane kuantum bekliyorum güzel bir şekilde. Ve transform dürbün, Terminator kırmızı lazer, Galaktik gil sayıcı, kuantum grafiti susturucu çıktı. Çok güzel abi. Benim zaten A W P'me şey var ama yine de olsun arkadaşlar. Sade bir tane istiyorum. Ve bu sefer de arkadaşlar harika şeyler verdi. Transform ile kabus ön susturucu verdi. A W P'mi bulmam lazım hemen. Burada zaten A W P'm varmış. Şöyle stil üçe giremiyoruz. Burada yapalım. Ee, şöyle abi buradan transform Uy. Çok güzel abi. Viper dürbün bence en iyisi. Arkadaşlar Terminator ya da Transform kullanmıyorum. Genellikle herkesin ve sade bir şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle var. Bunu ben diğer türlü kullanıyorum. Ve böyle gerçekten harika olduğunu düşünüyorum. Ama şunu takabiliriz. En azından destans şekilde hemen diğer şeylere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden destelerimize geldik. Ama öncelikle sunucu değiştirmek istiyorum. Buradan en son sunucuya gidelim bir. Kaç burada? yüzüncü sunucu. yüz sunucu olmuş. Buradan da Zula'yı tebrik ediyorum abi. <clears throat> Arkadaşlar buradan ben ee, bunlar çok önemli değil. Yani Bora on iki, F N F Alf, Mehmetçik çok önemli değil. Ay mikrofona vurdum yanlışlıkla. Ee, bunlar çok önemli değil. Ben ee, buradan M dört yüz altmış sekizi açmak istiyorum güzel bir şekilde. İnşallah güzel bir kuantum gelir diyorum. Ve Terminator ve Kuantum Ejder susturucu geliyor arkadaşlar. Harika, çok güzel. <clears throat> Bir tane daha açtık, bakalım ne gelecek. Yeniden Mekatronik ve iki tane arkadaşlar geliyor ve Galaktik Desen Terminator Refleks geliyor arkadaşlar. Harika özel <clears throat> özelleştirmeler geliyor arkadaşlar. Çok güzel bu arada, efsane oldu bu benim için. Galaktik Desen hele hele çok yakışacaktır eminim ki. Ee, buradan hemen bulalım. <clears throat> M dört yüz altmış sekiz abi. Harika bir şekilde duruyor burada. Galaktik desenimizi taktık abi. Üst eklenti olarak bu olabilir. Ön eklenti olarak arkadaşlar tam tamına beş tane <clears throat> kuantumumuz var. Hangisini takarım? Ee, bu daha güzel oluyormuş gibime geldi. Bir bakalım F P S moduyla. Aynen öyle abi. Bakalım şöyle deneyelim arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Aynen bu en güzel oluyor. Yine mikrofona vurdum. Çok iyi abi. Neyse diğer destelerimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden destemize geldik. Son bir tane adet kaldı arkadaşlar. M dört yüz altmış sekizini onunla açıyorum aynı sunucuda. Hadi bakalım abi. Ve arkadaşlar Turbo susturucu, Transform Reflex geldi, Transform anahtarlık falan geldi. Bu arada ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika, bir şey gelmişti. Bunun yerine bu daha güzel yakışabilir abim. Aynen öyle. Galaktik desen çok hoşuma gitti söylenemez. Hani sade bir desen daha güzel olabilir. Şöyle yana doğru açılan desenleri çok sevmiyorum ama e, fark etmez arkadaşlar. Hemen diğer destelere geçelim. Evet arkadaşlar, sunucuya yine geldik. Buradan yirmi beşte açmak istiyorum. Kar doksan sekizleri abi inşallah çok güzel şeyler verir umuduyla açacağım. Hemen açalım abi. Hadi abicim, çok güzel şeyler bekliyorum. Kar doksan sekiz çok önemli ve galaktik desen anında geliyor abi. Çok güzel. Galaktik durumu falan önemli değil çünkü bunları takmayacağım arkadaşlar. Çünkü hiç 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 beğenmiyorum bunları.
Ee, şöyle Kar doksan sekizimize gelelim. Stil üçte abi. Galaktik desenimizi yapıştıralım. Galaktik bunu. Ondan sonra arkadaşlar biraz böyle kırdım ama sıkıntı yok abi. Şöyle çıkartmamda da bunu abi efsane bir şey oluyor ama galaktik bilmiyorum. Şu üst eklentiyi değiştirebiliriz mesela. Üst eklentiye şu olabilir. Yok, bu hiç güzel durmadı abi. Yine aynı galaktik durabilir yani. Galaktik dizersek aynı bu şekilde durur arkadaşlar. Hadi diğer desteğe geçelim. Evet arkadaşlar, yine geldik. Kar doksan sekiz yeniden açtım. Daha güzel bir şey bekliyorum. Transformsız. Evet, Transform desen geldi. Çok beklediğim bir şey geldi. Çünkü arkadaşlar ee, dediğim gibi ben sadeliği çok severim. Sadelik benim için çok önemlidir abi. Transform desenimle gerçekten harika bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Üst eklentiye Viper bekliyorum ama Viper gelmez büyük ihtimalle burada. Viper'ım yok arkadaşlar. Viper gerçekten çok mükemmel olabilirdi. Ee, bir de şöyle var arkadaşlar. Normal herkesin kullandığı var ama ön eklenti bir tane e, normal şey gelse <clears throat> altın kuantum gelse daha güzel olabilir. Hadi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, son destemize geldik. İnşallah bundan altın kuantum çıkar diye umuduyla açtım. <clears throat> Ve altın kuantum yerine yine kuantum transform susturucu geldi. Ee, <clears throat> transform kırmızı lazer ve galaktik desen yeniden çıkıyor arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı, kötü şeyler çıktığını söyleyemem. Hemen A U G üçe açacağımız şeyleri e, belirleyelim. Ben bunu <clears throat> neyle acaba açsam? Yeniden bir altmış bir denemek istiyorum abi. Bu arada Trabzonluyum, onu da belirteyim buradan yeniden. Arkadaşlar A U G üç açıyorum. Hadi bakalım abi. Çok güzel şeyler bekliyorum ki Galaktik Refleks geldi. Bir daha açıyorum abi. Evet, iki tane Terminator geldi. Biraz kötü oldu bu. Hemen A U üçümüze, A U üçümüze gidelim. Aynen üçümüz. Ee, buradan şöyle yeni bir tane oluşturacağım. <clears throat> Abi ben sadeliği severim. Aynı böyle durur arkadaşlar. Efsane oldu bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle kullanırım bunu. Ee, bir iki sayıcımızı da yapıştıralım şuraya. Hangisi daha çok yakışıyor? Şu deseni değiştireceğim bu arada. Ee, desensiz de olabilir bu arada. Bir dakika bakıyorum desenlere. Hangisi daha çok yakışıyor diyor. Yani arkadaşlar Terminator en yakışanları arada. O yüzden diğer desenimize geçelim.
Evet arkadaşlar, son destemize geldik. İnşallah bundan çok güzel şeyler bekliyorum. Hadi bakalım, açtık abi. Evet bakalım. Demet Akalın abi. Transform Reflex geldi. Aralarında en çok beğendiğim geldi yani. <clears throat> Şöyle yeniden ikiye gidelim. Yok, iki olmaz. Şöyle. <clears throat> Üst eklenti olarak Transform Reflex geldi. Olmazsa Terminator. Bu arada Terminator zaten Terminator Terminator'a yakışır abi. O yüzden Terminator daha çok yakıştı arkadaşlar. Böyle güzel bir A U G elde ettik. Ee, burada <clears throat> çok kalan yok arkadaşlar. Son kere şöyle çıkıyorum, yeniden sunucu değiştiriyorum. on sekize selamlar. Kime selamlar bilmiyorum ama on sekizde yaşayanlara selamlar abi. Ha bir de arkadaşlar bunları demeyi unuttum. Bu aldığınızda arkadaşlar bütün hepsi oluyor. Ben hemen şunu takayım. Bir de şunu takayım. Kızlar daha güzel oluyor. Beni gaza getiriyor böyle. Efsane. Arkadaşlar buradan da hepsini açacağım aynen. Galaktik koleksiyon falan. Hemen bunu açalım arkadaşlar. Hız kesmeden devam edelim. <clears throat> Burada bir tane destansı veriyor ve burada verdiği destansı da şansımıza A W P çıktı. Çok güzel abi. Yeniden açıyorum. Biraz hızlanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok e, sıkılmayın diye. Hov sayfa geldi. M yirmi bir. Gümüş desen geldi. M dört yüz altmış sekiz abi. Bir dakika, M dördüme bakmam lazım. E, M dört yüz altmış sekiz abi. <clears throat> Nerede? Evet abi. Gerçekten bu arada efsane bir şey oldu abi. Normal dediğim gibi yine e, tek düz seviyorum böyle. E, buna bir tane gümüş olabilirdi ama olmasa da olur. Mekatronik'te sonuçta gümüşten sayılır gibi bir şey. E, üst eklenti bu olabilir. Daha şey böyle biraz daha böyle küçük kaldı bu. E, bunun yerine şey olsaydı, mekatronik refleks olsaydı daha iyi olabilirdi. Neyse şöyle hemen destelere geldim. Yeniden Destans Kuantum Susturucu garantili desteği açıyoruz arkadaşlar. Ve buradan da A K S yetmiş dört U'ya çıkıyor. Tamam diyorum. <clears throat> Bu normal kuantumları açayım şimdi de. Evet, bundan da kuantum gümüş susturucu geldi Kriss Vector'e. E, yeniden açtım. Hadi bakalım. M P T yetmiş altıya e, güzel geldi bu arada. E, <clears throat> Evet, M P T yetmiş altımız efsane bir şey oldu yani gerçekten. Ee, sade her zaman daha iyidir diyeceğim yine her şeyimi. Evet şöyle abi. Of, efsane oldu be. Türkiye desenimizi de koyalım şöyle. Üst eklentiyi de ee, kabus ya da Viper. Aynen böyle daha güzel oldu. Efsane oldu arkadaşlar. Ee, şöyle çanta, desteler yeniden <clears throat> açalım. Son destemizi açalım bakalım. Bunlar ne gelecek abi? Emir Karan'la geldi. <laughs> Olsun, o da ara sıra kullanacağımız bir şey diyeceğim ama her zaman kullanmıyorum tabii ki de.
Bu arada arkadaşlar gerekirse, yani olursa da ben Zula Pass almayı düşünüyorum. Hani Zula Pass alırsam bütün ödülleri beraber yeniden açarız arkadaşlar. Böyle şey açılımları seviyorsanız like atmayı unutmayın. <clears throat> Buradan Süper Kuantum susturucuyu açıyorum abi. <clears throat> Açalım bakalım. L bire geldi. <laughs> Yani oyuna e, kaç gün önce başladım bilmiyorum ama bayağı bir yedi, belki de iki hafta oldu bilmiyorum. Bir buçuk hafta falan oyuna yeni başladım arkadaşlar. Yani bırakmıştım, yeniden başladım. L bir, L bir ile başladım. Şu an bayağı kasıldım yine arkadaşlar. Rekabetçi kasacaksınız bu oyunda. Rekabetçi kasmadığınız sürece hiçbir şey olmaz abi. Yeniden Süper Kuantum susturucuyu açtım. <clears throat> Ve U M P kırk beşe geldi. Çok güzel abi. Bu da olur yani. Fark etmez bize. Bize zaten istediklerimiz geldi. Hemen bize sunucu değiştiriyorum ve kafama göre şöyle ileri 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 yapıyorum. Kaça girdiğimi göremiyorum galiba. Ya da girdiğimi gör, görme diyor. Görmüyorum ya da. Şöyle abi. <clears throat> Buradan Galaktik Koleksiyon destesini açalım abi. Üçünü de açacağım. Evet, buradan sadece A K kırk yediyi sevdim. Diğerleri çok güzel değildi. Yeniden açalım abi. Evet, bu da çok da güzel değildi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bundan çok bir umut çıkmadı. Evet, hemen sunucu değiştiriyorum. otuz bire giriyorum. Haşmetli sayımızdan transformları açılıyorum arkadaşlar. Transformdan en çok istediğim A K kırk yedi çok güzel abi, efsane olur. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. U T S B doksan, Kar doksan sekiz yeniden çıktı. Scarlet'e çıktı, o da olur. Yeniden açtık bakalım. Evet, yine Kar doksan sekize çıktı. Çok güzel abi. Sunucu on üçte e, açmak istiyorum bizim haşmetli sayımız aramızda olan. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Gerçekten e, bazı çekilişlerim olabilir sizlerle alakalı. Avga üç olmuş. Çok güzel abi. Avga üçe vardı zaten. Dördüncü oldu herhalde bu Avga üçe. Kar doksan sekize geldi arkadaşlar. Eee üst eklenti. Bir de Avga üçe yeniden Terminator geldi. Şey tak, M P C falan fistan. Ne diyor legendary seni B J K falan fistan, bunu kapat. Arkadaşlar buradan hemen son şeyimizi yapalım. Y T S C kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada klan maçları yeni, yeni başladık. E, klan maçlarını yapmaya devam edeceğiz. Siz de gelirsiniz. Sizlerle de klan maçları yapabiliriz. Discord'um burada yazıyor. Zaten bana buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir, e, sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.